Bakın, bilim bile bunu doğruluyor. Harvard deneylerinde insanlara sadece 2 dakika güç duruşu yaptırıyorlar. Sonuç ne biliyor musunuz? Testosteron yükseliyor, özgüven artıyor, stres düşüyor, beyin başarıya programlanıyor. Yani sen daha yürümeye başlamadan bedenin diyor ki ben güçlüyüm. Bunu peygamberimizin sözü de destekliyor aslında. Kur'an'da diyor ki mesela yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Ne yeri yaratabilirsin ne de dağlara ulaşabilirsin. Bu ne demek biliyor musunuz? Kibirle yürüme ama pısırık da durma. Vakarlı yürü. Allah'ın kuluna yakışır şekilde yürü.